Son günlerde belki karşınıza çıkmıştır. Instagram'da da sürekli çıkan bir haber. PRP yaptırdıktan sonra HIV kaptılar şeklinde. Böyle bir şey mümkün mü? Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi PRP kişinin kendi kanından elde edilen bir madde. Doğal olarak aslında steril şartlarda yapıldığında böyle bir şey başkasından kapmasını beklememekteyiz. Çünkü PRP'de biz zaten kişinin kendi kanını alıyoruz. Bunu steril bir sistemle alıyoruz. O enjektörler tek kullanımlık, gene kullandığımız tüpler tek kullanımlık. Santrifüj edip hastaya tekrar kendi kanından elde ettiğimiz plazmayı veriyoruz. Orada HIV kapma nasıl olmuş olabilir? Ancak işte kullanılan enjektörler daha önce başka bir hastaya kullanıldıysa veya tüp yeniden kullanıldıysa veya başka hastadan elde edilen bir kandan PRP elde edilip bu verildiyse ancak bu şekilde olabilir. Yani bu da ancak ne demektir? Güvenmediğiniz, merdiven altı dediğimiz steril olmayan yerlerde yapılırsa öyle bir ihtimal söz konusu. Yani normal güvendiğiniz iyi bir merkeze gittiğinizde, merdiven altı olmayan yerlere gittiğinizde PRP sonrasında HIV kapmanız mümkün değildir kesinlikle. Peki PRP'yi niye uyguluyoruz derseniz de PRP'de trombositten zenginleştirilmiş plazma diye Türkçe'ye çevirecek olursak da trombosit yara iyileşmesini tetikleyen bir hücre çeşidi bizim için ve bunu cilt altına verdiğimizde de yani ciltte bir yenilenme reaksiyonu başlatmış oluyor aslında. Bu da cilt gençleştirmesi, işte kırışıklıkların bir miktar açılması, bir takım izlerin tedavisinde kullanılabilen bir yöntem. Aynı zamanda işte ortopedi, beyin cerrahisi gibi branşlar tarafından da sadece cilt gençleştirme değil, eklem aralığına vermek suretiyle kullanılabiliyor. Ve oldukça güvenli bir tedavi, yani herhangi bir alerji yapmasını da beklemiyoruz. Sadece uygulamadan sonra birkaç saat, bazen bir günü bulabilen hafif kızarıklık olabilir. İşleme bağlı olarak doğal olarak morluk olabilir damara denk gelirse. Ama bunun dışında önemli bir yan etkisini beklemiyoruz. Ve ideal olarak da en azından 2-3 hafta arayla bir 3 seans yapılıp bunun yıllık döngüler halinde tekrarlanmasını tavsiye ediyoruz. Fakat PRP uygulaması sonucunda eğer güvenilir bir yerse kesinlikle HIV kapmanız söz konusu olamaz.